Merhabalar herkese. Almanya Münih'ten herkese selam. Ben Çağatay. Bugün B M W World'deyiz. Burası e, B M W'nin genel merkezinin hemen yanında e, yeni araçlarını sergilediği bir e, kompleks diyebiliriz. E, şurada hemen B M W genel merkezi var. Onun hemen yanındayız. Gelin beraber turlayalım burayı. Girişte bizi makyajlı X yedi karşılıyor. M parçalarıyla beraber siyah grili, e, tamponu ve e, kocaman jantlarıyla beraber. Aynı zamanda e, sanırsam yüzüncü yıl dönümüydü. Ona özel e, logosuyla beraber hem jantlarında hem de e, kaputundaki logoda. Biliyorsunuz B M W eskiden uçak motoru da üreten bir firmaydı. Logosu da aslında oradan geliyor. Buradaki e, dört köşeden e, iki mavi olanı gökyüzünü, e, iki beyaz olanı da pervaneyi temsil ediyor. Aslında gökyüzündeki bir pervaneymiş gibi. E, B M W logosu da oradan geliyor. Burada hemen yanında X altı M var. Mat rengiyle beraber siyah jantları. Bu da aynı zamanda makyajlı versiyonu. Hem içinde e, ambiyans aydınlatma e, geliştirildi. Burada çizgi çizgi hale getirildi. E, öndeki ekranı değişti. Aynı zamanda e, gündüz aydınlatma farları değişti, stopları değişti. Hemen yanında çok güzel bir yeşille beraber X beş, X beş M var. Yine e, alınabilecek bütün opsiyonlarla beraber burada sergileniyor. Bu da aynı zamanda makyajlı versiyonu. Hemen yanında yeni yedi serisi var. E, çift renk kombinasyonuyla beraber bakır ve e, koyu füme rengiyle beraber çok şık görünüyor. Önceki versiyonuna göre E, daha lüks görünmesine karşın biraz böyle kaba görünüyor bana. Yani çok köşeli hatları var ve çok iri bir araba gerçekten. Önceki versiyonuna göre de epey büyütülmüş durumda. Bir de buradaki, e, farın, e, gündüz farıyla, e, normal farın birbirinden ayrılması, e, estetik açıdan bana çok güzel görünmüyor ama bu üstteki farın böyle kristal gibi görünüyor olması, e, ayrı bir güzellik katıyor. Aynı zamanda, e, buradaki, e, ızgarayı çevreleyen ışık da geceliğin eminim çok güzel görünüyordur. Burada, e, daha çok elektrikli araçların bulunduğu bölüm. E, i X bir, arkada i X, i X üç. Sonrasında, e, burada i X'in, e, bir kesiti bulunuyor. E, içindeki parçaları daha iyi görünebilmesi için. E, burada bataryası, e, koltukları, şasisi, aynı zamanda bagaj kapağının da bir kesiti var burada. E, içinde kontrol devre elemanları var. Tabii B M W tek başına bir marka değil aslında. E, aynı zamanda Mini ve Rolls-Royce'u da içinde bulunduran bir grup şirketi. E, burada hemen karşı tarafta Mini'nin araçlarını da görebiliyoruz. Burada bir iki serisi tavan raylarıyla, e, hibrit modeli iki otuz E. Burada hemen bir Z dört M kırk i var. Bu sokaklarda çok görüyoruz burada. Patlıcan moru rengi, üstü açılır versiyon tabii ki. Ee, burada Almanların daha çok sevdiği spek olan station wagon. Arkasında bisiklet aparatı, üstünde port bagaj. Buradakiler böyle bagajın büyük olması, e, pratik olmasına daha çok önem veriyorlar. E, burada mini araçlarına bir göz atabiliriz. Burada girişte, e, Mini Clubman var. Renk kombinasyonu çok hoş duruyor. Burada, e, soluk mavi yeşil bir renkle beraber altını güzel harmanlamışlar. Mini daha çok küçük araçlarıyla bilinse de böyle, e, daha Jeep gibi modelleri de aslında rağbet görüyor.
Yine burada İngiltere bayrağı şeklinde olan stoplarıyla bir Mini Cooper karşılıyor bizi. beş kapılı Cooper S modeli. Burada iki kapılı versiyonu var. Daha büyük e, Jeep gibi olan dört çarpı dört versiyonu var. Yine port bagajlı Countryman var. Burada yine yerden yüksek biraz daha. Burada yine i dört i X bir bizi karşılıyor. Hemen şurada sağ tarafta e, B M W'nin mağazası var. Burada logolu orijinal ürünleri alabileceğiniz. Şu an saat akşam altıyı geçtiği için kapalı. Ama fiyatlar birazcık tuzlu maalesef. Bir tişört yaklaşık elli altmış eurolara bulabiliyor. Ee, burada Rolls Royce'un yanına gidebiliriz. Birazcık mesafe var. Daha hızlı yürüyelim. Burada ayrı bir bölüm ayrılmış Rolls Royce'a. Burada kocaman heybetiyle Phantom karşılıyor. Yani zeytin yeşili rengiyle gerçekten göz alıcı görünüyor. Heybeti, büyüklüğü, bir sedan araba olarak geçse de S U V'ları aratmayan bir yüksekliği var. Yıldız efektli farları. Çok uzun da bir boyu var. İçindeki deriler falan tabii ki en özel şekilde imal edilmiş. Hemen şurada yan tarafta e, gerçekten bir Rolls Royce alacağınız zaman nasıl konfigüre edeceğinizi e, gösteren e, bir workshop alanı gibi bir şey yapmışlar. Şurada e, bunlar aracın göğüs kısmında koyabileceğiniz sanat eserlerini burada sergiliyorlar aslında. Burada seçebiliyorsunuz farklı kumaş türlerini vesaire. Aynı zamanda burada e, araçların üstünde gösterilmiş e, farklı renkler var. Gerçek boyayla boyanmış şekilde. Burada ahşap türleri, e, aynı zamanda ileride iplikler var. Derinin dokusu, kumaşın dokusu oradaki masada gösteriliyor.
Her şeyini özelleştirebildiğiniz bir araç. Burada, e, şampanya bardakları da görünüyor içinde. Ben şu ön tarafta o bahsettiğim sanat eseri. Bu, e, isterseniz Rolls-Royce'un size önerdiklerinden seçebiliyorsunuz. İsterseniz bir sanatçıyla beraber, e, sıfırdan kendinize özel bir, e, sanat eseri de ürettirip arabanıza koyabiliyorsunuz. altı metre boyu, iki nokta yedi ton ağırlığıyla V on iki bir motora sahip, beş yüz altmış üç beygir, dokuz yüz Newton metre torku var. E, beş nokta üç saniyede bu koca ağırlığı yine yüz kilometre hıza ulaştırabiliyor. Burada hemen yanında Ghost modeli var. Ghost küçük kardeşi Phantom'un birazcık daha, e, kendisi kullanmak isteyenler için daha küçük boyutlara sahip, yine de kocaman bir araba. Burada simli boyası ile beraber, simli turuncu boyası, turuncu beyaz konfigüre edilmiş koltukları. Bu da yine beş buçuk metre uzunluğunda kocaman bir araba. Burada, e, daha çok M araçlarının bulunduğu bir bölüme gidelim. Burada aynı zamanda kafeteryası var. İnsanlar buraya, e, gelip bir şeyler içiyor, zaman geçiriyor. Üst katında, e, iş insanları için lounge bölümü var. Farklı etkinlikler de düzenlenebiliyor burada. Yani burada M dört, e, convertible modeli, yani üstü açılır modeli bize karşılıyor. Yine mat mavi rengiyle. Bu da, e, makyajlı versiyonu. Competition modeli. İçindeki ekran değişmişti. Burada günlük araçlar içinde, e, hem spor hem kullanışlılık bakımından en iyilerinden biri olan M üç Touring var. Yine beş yüz on beygir gücüyle Competition modeli.
Hemen yanında M iki. Şöyle bir bilgi verebilirim. M iki aslında iki serisinden geliştirilmiş bir M aracı değil. Ee, biliyorsunuz yeni iki önden çeken bir versiyon olarak ortaya çıktı. Ve şeklini genelde insanlar pek beğenmiyor. Birazcık, e, spor araçtan aile aracına döndürmüşler gibi oldu. Bu yeni iki serisi aslında üç serisinin, e, altyapısını kullanarak oluşturulmuş bir araç. Daha hafifletilmiş, e, daha çok pist odaklı bir ara-, araç olarak ortaya çıktı. dört yüz elli beygir güce sahip. Daha hafif olduğu için beş yüz on beygirlik olan M üçe göre yine benzer, e, hızlanma verileri barındırıyor. Hemen arkasında da, e, tarihi bir, e, B M W yarış arabası var. Klasik B M W çizgilerini taşıyan özel bir araç. Evet, araçlarla ilgili olan bölüm bu kadardı. Üst katta motosikletler var. Eğer onları da görmek isterseniz, e, yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.